Yetiştirme yurdunda başladığı Grekoromen güreşte Türkiye, Avrupa ve Dünya şampiyonlukları kazanan milli sporcu Fatih Başköy yeni hedefleri için çalışmalarına ara vermeden devam ediyor. Yeni hedefleri için çalışmalarına devam eden milli sporcu Fatih Başköy, antrenmanlarını takip eden basın mensuplarına yeni hedefleriyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Yetiştirme yurdundaki hocalarımın tavsiyesiyle çok küçük yaşta başladı. Daha farklı spor seçeneklerimiz vardı ama biz işte masa tenisi, satranç, güreş vardı. Biraz da hiperaktif ve hafif de kilolu bir çocuk olduğumuz için güreş bize daha mücadele ruhu yüksek olduğu için güreşi seçtik. E, yeteneğimiz de varmış. Hocalarımızın da doğru yönlendirmesiyle beraber yaklaşık bir on yedi on sekiz senedir güreş sporuyla haşır neşirim. on senesi de A takım düzeyinde bu sporla ilgileniyorum. Hem ulusal hem de uluslararası madalyam var ama benim için en başlangıcı olarak yetiştirme yurdu bünyesi altında aldığım ilk madalyam miniklerdeki Türkiye üçüncülüğüydü. Bu bizim kurumumuzun adına, bakanlığımızın adına çok güzel bir başarıydı. Ama ondan sonra tabii e, uluslararası müsabakalarda şampiyonluklar hem yurt içi hem yurt dışı. Bunun peşine gelen sırada da e, Gençler Dünya Üçüncülüğü, yirmi üç yaş altı Avrupa Şampiyonluğu, tekrar yirmi üç yaş altı Avrupa Üçüncülüğü ve yirmi üç yaş altı Dünya Şampiyonlukları gibi madalyalar kazandım. Bunun yanı sıra da eğitim öğretim hayatıma devam ederken de iki defa üniversite arası dünya şampiyonu oldum. Bundan sonraki en büyük hedefim, daha doğrusu bir e, Türk güreşçisi olarak, Türk sporcusu olarak en büyük hedefim olimpiyatlarda ülkemin bayrağını en yüksek yerde göndere çektirip İstiklal Marşımızı okumak. En büyük hedef olimpiyat şampiyonluğu, olimpiyat madalyası. İnşallah e, gücümüzün yettiğince, enerjimiz olduğunca bu hedefte, bu hedef doğrultusunda ilerlemek için elimizden geleni yapacağız.